Herkese yeniden merhaba. Bu videoda A Y T Biyoloji Ders Notları kitabından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve en son A T P fosforilasyon konusunu anlatmıştım. Artık o bitmişti zaten. Tek videoda bitebilecek bir konuydu. Bu video ile yeni üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı fotosentez olacak. Fotosentez konusu. Bunu aslında üçe bölerek anlatacağım. İlk olarak burası bugün anlatacağım kısım fotosenteze giriş dediğimiz, yani fotosentez nasıl gerçekleşir kısmına gelmeden önce fotosentezle ilgili bilmeniz gereken bazı ön bilgiler var. Bunları burada anlatacağım. Diğer video fotosentez tepkimeleri, en son videoda fotosentez hızını etki eden etmenler olacak. Şimdi fotosentez ne demektir? Önce ona bir bakalım. Şimdi fotosentez dediğimiz şey inorganik maddelerin organik madde haline getirilmesi sürecinde klorofil ve ışık enerjisinin de katkılarıyla bir organik madde üretim sürecidir. Buna biz fotosentez adını vereceğiz. Bunu yapabilen canlılara ise fotoototrof diyoruz. Kimler fotoototroftur? Bazı bakteriler, algler, bitkiler, öglena, fotosentez yapabilen canlılarımıza örnek. Şimdi fotosentez deyince aklımıza ortaokuldan gelen bir bilgi var. Su ve karbondioksit birleşir, besin olur. Şimdi bu aslında bir genellemedir. Çünkü fotosentez yapabilen canlıların hepsi bunu kullanmıyor. Yani dünyada farklı fotosentez mekanizmaları var. İşte burada bu mekanizmaların farklılıklarına bir bakacağız. Şimdi buradaki farklılığı aslında kullanılan inorganik maddenin çeşidi belirliyor. Burada değişiklik gösterebilen inorganik maddemize hidrojen kaynağı diyoruz. Yani bir hidrojen kaynağı var. Bu hidrojen kaynağı ile karbondioksit birleşerek bu şekilde bir fotosentez gerçekleşiyor. Yani karbondioksit burada fikstir, o olmak zorunda ama hidrojen kaynağı değişikliğe uğrayacak. Şimdi hidrojen kaynağı su olabilir ya da hidrojen kaynağı hidrojen sülfür olabilir. Hidrojen kaynağı olarak su kullanıyorsa zaten sizin ortaokulda da gördüğünüz o normal bildiğimiz fotosentez tepkimesi olur. Yani su kullanılması demek canlının karbondioksit ve suyu birleştirerek bir besin elde etmesi ve atmosfere de oksijen vermesi oluyor. Bunu kim yapıyor? Bunu bitkiler, algler ve siyanobakteriler, yani aslında fotosentez yapabilen bakterilerin bazıları bunu kullanıyor. Bu canlılar suyu alıyorlar ve bu suyu iyonlarına ayrıştırıyorlar. Yani suyu ışık kullanarak parçalıyorlar. Buna fotoliz diyeceğiz. Bir sonraki videoda bundan bahsedeceğim. Işıkla suyu parçalayıp suyun yapısındaki elektrondan, hidrojenden ve oksijenden faydalanıyorlar. Elektron ve hidrojenlerini organik madde üretim sürecine dahil edip onun için e, kullanıyorlar. Oksijenini ise oksijen gazı olarak atmosfere veriyorlar. Bu zaten bizim burada da zaten göreceğimiz temel reaksiyon olacak. Yani biz size bir sonraki videoda fotosentez nasıl gerçekleşir, tepkimeleri nelerdir gibisinden anlatım yapacağım. İşte orada biz bunu göreceğiz. İkinci ve sadece burada anlatacağım kadar bilmenizin yeterli olduğu tepkime ise hidrojen kaynağı olarak hidrojen sülfür kullanılmasıdır. Burada canlılar su kullanmıyorlar. Bunlar su yerine hidrojen sülfür kullanıyorlar. Yani karbondioksitle hidrojen sülfürü birleştirip bir besin elde ediyorlar. Ama bu kez açığa oksijen çıkarmıyorlar. Çünkü bakın şurada oksijen elementi karşımıza oksijen gazı olarak çıkar ve atmosfere verilirdi. Burada oksijen yok. Yerine ne var? Kükürt var. O zaman bunlar da bulundukları ortama kükürt verecekler. O zaman şöyle bir şey söyleyemiyoruz. Fotosentez sonucu oksijen üretilir. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Genel anlamda. Evet, fotosentez sonucu oksijen üretilebilir mi? Üretilir. Doğrudur. Ama bütün canlılar fotosentez sonucu oksijen üretir. Bunu dersek yanlış olur. Çünkü hidrojen kaynağı olarak hidrojen sülfür kullanan canlılar atmosfere oksijen kazandırmayacaklar. Bu yüzden de bütün fotosentetik canlıların oksijen üretebileceği cümlesi yanlış olmuş oluyor. Şimdi ikisine de bir bakalım. Karbondioksit kullanıyor, karbondioksit kullanıyor. Her ikisi de bir hidrojen kaynağı kullanıyor ama kaynaklar farklı. Her ikisi de bir besin üretebiliyor. Her ikisi de oksijen üretiyor diyemiyorum çünkü burada oksijen yok. Ama bakın her ikisi de su üretiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Su dediğimiz şey normal bir fotosentez tepkimesinde hem üretilen hem tüketilen bir maddedir. Yani hidrojen kaynağı olarak su kullanan şu canlılarda su hem tepkimeye giren bir molekül hem de tepkimeden çıkan bir molekül. Ama hidrojen sülfür kullanan şu canlılara baktığımızda hidrojen sülfür kullanıldığı için su kullanımı olmadığı için bunlarda direkt su üretimi vardır. O zaman fotosentez sonucunda su kullanılır derse bu bütün canlılar için doğru olmuş olacak. Şimdi gelelim Hill reaksiyonuna. Robert Hill dediğimiz bir bilim insanı var. Robert Hill'in yapmış olduğu çalışmaya kadar hep şöyle sanılıyor. Fotosentez yapan canlılar dışarıdan aldıkları karbondioksiti oksijen olarak atmosfere veriyorlar. Yani karbondioksitin yapısındaki oksijenin atmosfere oksijen olarak verildiği düşünülüyor. Ama daha sonra Robert Hill bir deney yapıyor ve bu deneyin sonucunda karbondioksit yapısında bulunan oksijenin atmosfere verilmediğini fark ediyor. Ve diyor ki Atmosfere verilen oksijenin kaynağı sudur diyor. O zaman işte bu şekilde suyun yapısındaki oksijenin atmosfere oksijen gazı olarak gitmesi sürecine biz Hill reaksiyonu adını veriyoruz. Bu önemlidir. Çünkü şimdi size şurada bir fotosentezin tam denklemi. Tam denklemden kastımız işte on iki su kullanılır, altı su çıkar. Çünkü normalde ne yapıyoruz? Bunu e, denkleştiriyoruz. Net olarak altı su kullanılır diye yazıyoruz. Burada direkt on iki üzerinden anlatacağım. Fotosentezin tam denklemine baktığımız zaman hangi elementin ne olarak karşımıza çıktığına bakıyoruz. Yani daha önce üniversite sınavında da zaten sorulmuştu. Bir besinin yapısında bulunan bir elementi işaretlersek fotosentez sonucu hangisi karşımıza neyin içinde çıkar gibi. Mesela karbonu işaretlediğimiz zaman bu karbonları besinin yapısında görüyoruz. Yani bir bitkiye işaretlenmiş karbondioksite sahip bir işte karbondioksit gazı verilirse besin yapısındaki karbon elementlerinin de işaretli olduğunu görürüm. Yani karbondioksitin karbonunu işaretlersem besinin karbonu da işaretlenir. Karbonun oksijenlerini işaretlersem bunu hem dışarı verilecek olan suyun yapısında hem de besinin yapısında görürüm. Yani soru dedi ki karbondioksit oksijeni işaretlenirse ne işaretli olur? Besin ve su demeliyiz. Suyun hidrojeni işaretlenirse hem besin işaretlenmiş olur hem de dışarı verilecek olan su işaretlenmiş olur. Suyun oksijeni işaretlenirse de sadece atmosfere verilen su işaretli olur. Bu önemlidir çünkü suyun oksijeni işaretlendiğinde besinin oksijeni de işaretlenir gibi size böyle bir çeldirmeye çalışacak. Ama besinin oksijenin kaynağı tamamen karbondioksit olacaktır. Şimdi demin bahsettim ama tüm fotoototroflarda görülecek olan işte durumlar. Bir kere hepsinin bir karbon kaynağı vardır. Hepsinde de bu kaynak karbondioksittir. Hepsi ne olursa olsun klorofil ve ışık kullanır. Şimdi burada bir özel bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi bazı kitaplarda yanlış bir olay var. Bu da şu. Diyor ki bazı arkeler fotosentez yaparken klorofil kullanmaz. Bu yanlıştır. Arkelerde zaten asla klorofil yok ve zaten arkelerde fotosentez yapan bir arke de yok. Yani halofil dediğimiz bir arke grubu var. Bu arke grubu ışık enerjisi kullanabiliyor. Bunlar fotofosforilasyon yaparak, yani ışık enerjisi kullanarak bir A T P üretimi gerçekleştiriyorlar. Ama bu süreçte hiçbir şekilde bir besin üretimi yapılmıyor. Yani bu canlıda zaten klorofil de yok. Dolayısıyla bu halofil dediğimiz arke grubunda besin üretimi olmadığı için bu olay bir fotosentez değildir. Hatta bu canlılar fotoheterotrof olarak kabul görülürler. Yani bir tüketici ama ışık kullanan tüketici. Örneğin biz de bir tüketiciyiz. Aslında bizim adımız heterotrof değil. Biz de kemoheterotrofuz. Yani ışık enerjisi kullanamayan, kimyasal enerji kullanan tüketici olmuş oluyoruz. Daha önce bu fotoheterotrof ve kemoheterotrof kelimeleri üniversite sınavında bir soruda öncül olarak konuldu. Yani şıklarda vardı. Şimdi fotoototroflarda görülen işte özel durumlara bakacak olursak bir kere hepsinde organik madde ve su oluşturulması vardır. Hepsi ne olursa olsun bir besin ve bir su açığa çıkaracaktır. Hepsinde mutlaka bir hidrojen kaynağı kullanımı mevcuttur ama kullanılan hidrojen kaynağı farklılık gösterir. Örneğin siyanobakteriler, bitkiler, algler bunlar hidrojen kaynağı olarak su kullanırken kükürt kullanan sülfür bakterilerinde ise hidrojen kaynağı hidrojen sülfür olacak. Bunun dışında canlı ne olursa olsun mutlaka klorofil olacaktır. Ama eğer canlımız ökaryotsa klorofil kloroplast organelinin içinde bulunacak. Ama eğer canlı ökaryot değil prokaryotsa o zaman da doğrudan klorofil pigmentini hücrenin normal içerisinde göreceğiz. Yani bir kloroplast olması mümkün olmayacak. Şimdi kloroplasta geldiğimiz zaman şu şekilde yapısına bakacak olursak çift zarlı bir yapı olduğunu görüyoruz. Dışarıda bir dış zar var ve hemen altında da bir iç zar var. Şimdi iç zarı ile ilgili şunu bileceğiz. İç zarı krista yapmıyor. Yani iç zar düzdür. Krista kıvrım anlamına gelir. Mesela mitokondri ile kloroplast sorularda çok karşılaştırılır. Mitokondrinin iç zarı krista yapar. Yani mitokondrinin iç zarı kıvrımlıdır ama kloroplastınki düzdür. İç tarafını dolduran sıvıya stroma denir ve stromanın kendi içerisinde D N A, R N A, ribozom, çeşitli enzimler, çeşitli organik ve inorganik maddeler bulunur. İçerisinde üçüncü bir zar sistemi vardır. Buna tilakoid zar sistemi derim. Tilakoid zar sistemi şu şekilde üst üste gelmiş granalardan oluşur. Yani şu yapılara grana adını veriyoruz ve bu granalar bir de birbirlerine bakın şurada görüyorsunuz. E, siyahla şöyle üstünü çizdiğim yerler. Sileyim tekrardan, orayı görün. Şu ara yapılar var. Bu ara yapılarla birbirlerine bağlanırlar. Bunlara da tilakoid ara lameller denir. İşte prokaryotlarda bu organel yok ama prokaryotlarda da klorofil pigmenti hücre zarına tutunmuş durumdadır. Yani prokaryotlarda hücre zarı tilakoid zar sisteminin görevini yerine getirmeye çalışır. Sitoplazma ise stromanın görevini yerine getirmeye çalışır. Bir sonraki videoda kimyasal tepkimeli aşamalarına geçeceğiz ama burada da kısaca bahsedeceğim. Stroma fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerinin gerçekleştiği yerken tilakoid zar ışığa bağımlı tepkimelerin gerçekleştiği yer olacak. Bunu da zaten biz bir sonraki videoda göreceğiz. Şimdi geldik ışık konusuna. Işık dediğimiz şey sinüs dalgaları halinde güneşten yeryüzüne ulaşan bir aslında enerjidir. Sinüs dalgası dediğimiz şu dalga oluyor. Işıkta bu dalgalar arasındaki mesafe, ki buna dalga boyu adını veriyoruz. İki tepe ya da iki çukur noktası arasındaki mesafeye dalga boyu diyorum. Bazı ışıkların dalga boyları darken bazı ışıkların dalga boyları geniş oluyor. İşte bu şekilde dalga boyu dardan genişe doğru koyduğumuz zaman ışık çeşitleriyle bir elektromanyetik spektrum açığa çıkıyor. Bu spektrumda gama ışınları, X ışınları, ultraviyole ışınlar, görünür ışık ki burayla bizim işimiz, kızılötesi ışınlar, mikrodalgalar ve radyo dalgaları bulunacak. Bütün bu elektromanyetik spektrum fotosentezin yapılabildiği bütün ışıklar olmayacak. Yani fotosentez sadece buradaki yaklaşık işte üç yüz seksen nanometre ile yedi yüz elli nanometre arasındaki o dalga boylu alanı kapsayacak olan görünür ışık kısmında ancak uygun oluyor. Neden böyle bir durum var? Fotosentez yapan canlılarda pigmentler var. Pigment dediğimiz şey şudur. Bir cisim bir ışıkla karşılaştığı zaman üç şekilde tepki verebilir. Ya onu içinden geçirir, ya onu yansıtır ya da onu soğurur. İşte eğer onu soğurabiliyorsa biz o cisme pigment adını veriyoruz. Ve pigmentlerin hangi ışığı soğuracağı da onların kimyasal yapısıyla alakalıdır. Yani fotosenteze imkan tanıyan pigmentler sadece üç yüz seksen ile yedi yüz elli nanometre arasındaki ışığı soğurabiliyor. Bu yüzden de fotosentez sadece bu aralıkta gerçekleşebiliyor. Tabii biz bu görünür ışığa beyaz ışıkta diyebiliriz. Bu beyaz ışık bir prizmadan geçirilir ve kırılırsa renk tayflarına ayrılıyor. Mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı dediğimiz renk tayfları oluşuyor. Bu da aslında bir nevi hepimizin bildiği gökkuşağı olmuş olacak. İşte bu gökkuşağında bunların dizilimleri yine dalga boylarına göre. Yani buradaki renkler içinde mor ışık dalga boyu en küçük olanken kırmızı ışık dalga boyu en geniş olan ışık olmuş olacak. Ve böylelikle de bir renk tayfı oluşmuş olacak. Tabii ki fotosentezin hızına baktığımız zaman da bu renk tayflarında aynı değil. Yani yeşil ışıkta gördüğümüz fotosentezle bir mavi ışıkta ya da bir kırmızı ışıkta gördüğümüz fotosentezle aynı olmuyor. İşte orada da buna Engelmann deneyi var. Onu da zaten birazdan bahsedeceğim.
Şimdi önce bir klorofile gelelim. Klorofil görünür ışıkta fotosenteze imkan tanıyan bir pigmenttir. Bu pigment sadece fotosentez yapabilen canlılarda vardır ve ışığı soğurma yeteneğindedir. Yapısına baktığımız zaman karbon, hidrojen, oksijen, magnezyum ve azot elementlerinden, yani beş farklı elementin bir araya gelmesiyle oluşmuş durumda. Eğer bir bitkinin bulunduğu toprakta, şimdi karbon, hidrojen, oksijen ve azot eksikliğinden bahsetmek bile istemiyorum. Çünkü bu dört element zaten canlı vücudunun en önemli dört element. Yani bunun eksikliği söz konusu bile olamaz. Çünkü zaten yaşam mümkün değil. Ama varsayıyorum ki o bitkinin bulunduğu toprakta magnezyum eksik. İşte o zaman ne oluyor? Yavaş yavaş klorofil sentezi yapılamayacağı için bitkinin fotosentezi durmaya başlıyor ve bu da aşırı boyuta geldiğinde bitki için ölüm demektir. Yani klorofil yapısında bulunan element eksikliği klorofil üretimini durdurur. Bu yüzden de fotosentez durur. Bir de yapıda olmamasına rağmen fotosentez için çok önemli bir mineral var. Bu da demir. Demir minerali klorofilin yapısına katılmamasına rağmen klorofilin sentezi için gereklidir. Çünkü klorofilin sentezinde kullanılan enzimin yapısına katılıyor. Bu yüzden de demir ortamda mutlaka olmak zorunda. Yani bir bitkinin toprağı demir eksikliği varsa o zaman o bitki klorofil sentezi yapamaz. Diyelim ki bütün elementlerimiz tam ama ışık yok. Yani ışık da mutlaka olmalıdır. Karanlıkta klorofil sentezi yapılamaz. Bitki ancak ışıklı bir ortamda klorofil sentezi yapabilir. Şimdi klorofilin yapısına baktığımız zaman klorofilin renginin yeşil olduğunu görüyoruz. Yeşil renkli olduğu için klorofilin üzerine bir yeşil ışık geldiği zaman klorofil yeşili ittiriyor, yani yansıtıyor. Dolayısıyla da yeşil ışıkta fotosentez iyi yapılamıyor ama kırmızı ışık, mor ışık ve mavi ışıkta fotosentez çok güzel bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Bir de fotosenteze yardımcı pigmentler var. Bunlara karotenoid adını veriyoruz. Karotenoidler daha önce üniversite sınavında soru olarak geldi. İşte dedi ki karotenoidler ile ilgili bir, iki, üç, üç tane öncül ifadelerin hangileri doğrudur ya da yanlıştır? Doğrudur demişti galiba. Böyle bir soru sordu. Şimdi karotenoidler iki temel görev üstlenirler. Birincisi, klorofilin çok iyi soğuramadığı dalga boylarındaki ışığın soğurulmasını sağlarlar. Yani klorofile bu noktada ışık konusunda destek olurlar. Bir diğer görevleri de şudur. Klorofil çok kıymetli bir pigmenttir ve gelen ışık içerisinde zararlı bir ışık bulunabilir. İşte o zararlı ışığın karşısında klorofilin korunması gerekir. Bu noktada da karotenoidler vardır. Yani klorofili zararlı ışıklardan korurlar. Ama hiçbir şekilde fotosentezi tek başına yürütemezler. Yani karotenoidler tek başına fotosentez yapabilecek olan bir pigment değil. Klorofil olmadığı sürece fotosentez yapılmayacak.
Şimdi geldim Engelmann deneyine. Engelmann deneyi şu, yanlış hatırlamıyorsam Theodor Engelmann olması lazım. Theodor Engelmann bir ipliksi alg alıyor ve bu ipliksi algin etrafına oksijenli solunum yapan bakterileri yerleştiriyor. Sonra oksijenli solunum yapan bakteriler etrafında böyle homojen dağılmışken prizmadan geçmiş bir görünür ışığı üzerine vurduruyor. Işık prizmadan geçince bu şekilde gördüğünüz gibi, yani fotoğrafta gördüğünüz gibi mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı şeklinde renk tarifleri ayrılmış oluyor. Ve ne oluyor? İpliksi alg hemen fotosentez yapmaya zaten devam ediyordu ama bu kez İpliksi algin üzerine düşen ışık rengine göre bazı bölgeler çok iyi fotosentez yaparken bazı kısımlarda fotosentez çok daha yavaş bir şekilde oluyor. Fotosentezin çok iyi bir şekilde yapıldığı yerlerde çok fazla daha, yani daha fazla oksijen üretiliyor ve oksijenin fazla olduğu yerlerde bakteriler ne yapıyorlar? Oraya gidiyorlar. Mesela mor, mavi ve kırmızı ışığın düştüğü yerlerdeki oksijen üretimi çok daha yüksek olduğunu fark ediyor Engelmann. Ve bakıyor ki oralarda daha çok bakteri var. Yeşilin olduğu yerde ise çok fazla bakterinin olmadığını görüyor. Çünkü yeşil ışıkta fotosentez çok iyi bir şekilde yapılmıyor. Ve işte bu Engelmann deneyi sayesinde biz yeşil ışığın fotosentezde çok etkili olmadığını ama kırmızı, mavi, mor renklerinin çok etkili olduğunu görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyorum. Artık bir sonrakinde fotosentez reaksiyonları ile başlıyor olacağım. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.